Şuna kimse bir şey demedi mi?
Ş- şapkalıyım.
E, oradan görmüyor kimse.
Anne herkes oruçlu. Seni çekmeyeyim kahve içerken.
Ha, iyi.
Ayıp. Yani.
Yok ben dedim baba beşte söylesem yıkar.
Anne dekolteniz açılmış, bacak dekolteniz.
O açık zaten öyle. Ondan sonra yok.
Evet, ha. Öyle yapıl. Senin yaşına vallahi ilaç içiyorsun, yoksa hepiniz tuttunuz oruç zamanında.
O çok tuttum babanla. Babanı hiç bırakmaz.
Ama ne yapacağım? Şimdi ben merdivenleri mi yıkayacağım anne?
Heh. Bunu giydim ince ne kadar güzel.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Masutyen giydim.
Yerleştin mi?
Çok şükür.
Hah.
Tabii zor.
Sinirin geç.
Sabahtan nasıl kalktım sekiz buçukta? E, enginarı yaptım.
Kovalayan mı var? E yapma.
Ama ay, yapmadan olur mu? Ben de acıkıyorum üçte filan. Bir lokma.
Allah Allah.
Neyse o kolay canım, çiğden soğanı, işi oraları sütü mayaladım.
Hmm. Neyse gazın geçti mi? Sinirin geçti mi?
E, tabii o da sıkıntı yapıyordu.
Ha.
Akşam çıktım normalde.
Sinirin de geçti. O hafif bir şeyliğin de geçti mi?
Seninki, seninki,
Seninki?
benimki geçti ama benim beş gündür çıkmıyor.
Ha. Böyle bir şeytan gibi bakıyorsun bana, dövecek gibi.
Sen şeytan, e, karnıma bak nasıl şiş.
Ay karnı... Ha, o şeyden.
Kabızlıktan beş altı gündür çıkmıyorum.
Allah'ım ya.
Ben hep buraya geldim öyle.